Bir sonsuzluk taşı biri nasıl öldürülür? Şimdi ölümsüz olan The One Above All gerçeklik taşı. O yüzden bunu ayrı bir kategoriye koyabiliriz gerçek taşını. Ama şimdi ben yine sonsuzluk taşı demeye devam edeceğim. Diğer sonsuzluk taşları Ela, Mor, Zin, Güç taşı, Zaman taşı, işte o taşlar. Bunları öldürmenin bir yolu var mı? Aslında var. O da nedir? Kurşun orta dünya yüzünü kurşun olarak kullanmaktır. <laughs> Yani normalde kurşun madenleri hem geri zaman tozlu olarak bir grup halinde bir yerlerde bulunur. Bazıları da ileri zaman tozlu olarak bir yerlerde bulunur. Bunu birleştirilince diye de vesaire kurşun orta dünya yüzü yapılır. Ama bunu kurşun olarak birinin şey yaptığında, vurduğunda, ki vurduğun kişi de sonsuzluk taşıysa ölüyor. Aynı zamanda zehirleyebilirsiniz. Yani bu Vision'lar, yani sonsuzluk taşlılar bu kurşunu ağızlarına alır yutarlarsa bir müddet sonra ölürler, yaşayamıyorlar. İşte Vision'dır, mor taştır, bunları öldürmenin yolu kurşun orta dünya yüzüğünden geçer. Yani bir sonsuzluk taşlı avlama durumu söz konusudur. Bunları böyle öldürebilirsiniz. Sonra öldürür, elinize düşerler. <laughs> Hani uzaydan geliyor artist artık ağzını sıçmaya geliyor. Sonra kurşunu bir yiyorlar. <laughs> Sonra öyle elinizde kalıyorlar. <clears throat> O şeyler olabiliyor tabii ki de. Şimdi neden peki The One Above All, yani gerçek taşlar öldürülmez? Çünkü vücut şöyle reaksiyon veriyor. Otomatik olarak ölüm demek, yani vurulup bayılma vesaire şeyler demek. Otomatik olarak hemen boyut değiştiriyorsun. Boyuta geçiyorsun. Orada canlanıyorsun otomatik çünkü orada fizik oran farklı. Tekrar buraya gelebiliyordun. O yüzden öldürülemez ya ölümsüz olan The One Above All'dır. Diğer şeyler öldürülebilir. Kurşun orta dünya, Vision, Mor, Ela falan falan hepsini öldürebilir. Yani normalde hani diğer sonsuzluk taşlar da güçlü. Dediğim gibi bu sonsuzluk taşlar daha çok yeteneğe bağlı. Yani ne kadar yetenekliysen o kadar güçlüsündür. Ben çok yetenekliydim. <laughs> Ben Vision'ken çok güçlüydüm. Yani tamamen yetenek meselesiydi. Ama kurşun orta dünya yüzüyle de öldürmek mümkün. Şimdi diyebilirsin hiçbir avladın mı şeyken, yani kurşun falan. Olabilir.
Şimdi ben kartalken <laughs> tek gözlerin kozak versiyonunu ortaya koyduk ama sanırım bunlara işte ben şeyleri <laughs> anladın mı? Evet, bunları asker yaptım sonra ama bunları Allah bunlar onun sonra bana yüzüklerin <laughs> şey işte <laughs> bilmiyorum, emin değilim. Şey, kurşun konusunda eminim yani kurşun orta dünya yüzüyle sonsuzluk taşları öldürmek mümkündür. Gerçeklik taşı dışındakileri. Gerçek taşlar daha güçlü vesaire. Evet, kurşun orta dünyanın gerçek yüzü. Videonun başlığını bu koyacağım. Kurşun orta dünya aslında takınca takan kişinin gözlerinin renklerinde değişik bir renklenme oluyor. Bu aslında bazı o kişilere ait bazı şeyler görüyor. Dedektiflik için çok uygundur kurşun orta dünya yüzü. Bazı şeylere ulaşıp bilebilir yani onun bunun zulası nerede vesaire şeyleri o şekilde tespit edebilir. Çünkü iz bırakıyor hani o şekilde bir şey görmeye başlıyor. Şey olaraktan ama bu kurşun orta dünyayı da işte ardına barut koyup birinin böyle vücuduna kana karıştırabilirsen ki bu hani burada sanırım bu sonsuzluk taşların yemeklerini de katıyorlar o işi. <laughs> Yani yemeklerine katıyorlardı kurşunu. Onu yiyor. Kana karıştıran ölüyordu. Koskoca mor taş, ela taş, o taş, bu taş. Anladın mı ya? Ya. Ya. Evet, ben kartalken dedim ben. Şimdi bunlardan biri başıma bela oldu ama. Bak oğlum bak istiyor ama. Artık yapıyorum ben mor taş var. Yani ne varsa artık. Bak git çok kötü olur bak diyorum. <laughs> Anladın mı? Çöpçülük karısı gibi. Bak oğlum bak git diyorum. <laughs> Artık sıkıyor. Sonra hemen bizim tek gözleri kartalın tek gözleri bir doldurdum. Verdim ellerine ortadan. Sıkın lan dedim. Sıktılar. <laughs> Sonra orada emre geçti galiba. <laughs> Sonra nereye bunu aldık sonra bilmiyorum. Geberdi yani sonra. Bilmem öyle bir şey oldu yani. Evet, düşünün bu kurşun orta dünya yüzüyle diğer orta dünya yüzüklerini <laughs> yerlerse yani diğer orta dünya yüzükleri de kanlarına karışırsa <laughs> ölürler mi? Oraya bir şey diyemeyeceğim. Ben kurşunu biliyorum. Ama bak o da olabilir. Yani ben onu denedim <laughs> onlardan biliyorum. Diğerlerini denemedim galiba. O yüzden şey yani anladın mı yani?
Bu arada ben şimdi Vision'ken nasıl öldüğüme dair bir şeyler dedim. Ben birkaç kere ölüyorum Vision'ken yani. Sonra bir iki tane daha oraya ekleyeceğim. <laughs> Haberiniz olsun. Kalemim nerede olması? Diğer Orta Dünya yüzüklerine karşı şimdilik bir şey diyemiyorum ama sanırım diğer Orta Dünya yüzükleri de şey yapabiliyor. Çünkü reptilyanlar biraz gevşek takılıyordu, anladım yani. Bakırdan kurşun yapmışlar da öyle biraz hani anladın mı? Orada ben dedim orada reptilyanların güç taşı bulunmasına izin veriyorum ama işte onlara bakır <laughs> sıkıyorum. Evet sanırım öyle. Yani anlayacağınız şeyler kanına karışırsa bu Orta Dünya yüzükleri. Şimdi ben kurşunu biliyorum. Bir de bakırdan sanırım eminim. Şimdi çıkarttırabilirim belki o kısımda ama Vision'dır, Mor'dur, geberirler yani. Yani en son benim büyük bir güce sahip olmam asıl şey ben The One Above aldım yani. Yani bir tarafında gerçeklik taşı vardı. Diğer şeyde Vision'dım. İki taşlı The One Above aldım. Anladın mı? Ortanın amına koyuyorum. Ama öyle. <laughs> Tabii mesela yetenek işi. Yani ben mesela benim dediğim gibi beni vuramıyorlardı. Ben şimdi büyü yapmıştım. Otomatik olarak bir saldırı olduğunda bedenim geçirgen oluyordu. O yüzden isabet yani anlayın, tamamen yetenek işi. Yani yetenekliysen ölmezsin yani. Bu sonsuz taşın <laughs> yeteneği var tamamen, anladım yani. Yani hani Vision da öyle. Diğer Ela'dır, Mortaş onlar da tamamen yeteneksel şeyler yani. Yani yetenekliysen tabii bir hayatta kalamıyorsun. Ne diyeyim <laughs> yani. Yeteneksizsen kalamıyorsun. <clears throat> İşin aslı bu. Ben Kartalken böyle bir durumlar döndü ve evet sanırım orada bir şeyler avladık. Ya saçma olmasın. Nasıl bilmiyorum. Öncesine dair de bakırlı reptilyanlar bakırla kurşun yapmışlardı. İşte onlar da o yüzden şimdi ben güç taşlarla öyle yani onlar artık o yüzden <laughs> yapamıyorlar yani. Var öyle bir şey, evet. Yani anlayacağınız Orta Dünya yüzükleri sonsuz taşların kanlarına karışırsa onları öldürüyor. Orta Dünya yüzükleri nasıl yapıldığını söyledim. Ona göre yani. Ama işte öyle yani. İşte ben de orada geçirgenlikten şey yırtıyorum hani saldırı olduğunda otomatik olarak hissediyor, daha benim haberim yokken yani hissediliyor. Hücreler bunu hissediyor diyeyim. Hissediyordu hücreler. Otomatik hemen görmez onu. Sonrasında saldırı geliyordu bana. Ölmediğim için o kişinin <laughs> haliyle o kişinin başına ne geleceğini haliyle biliyorsunuz. Yani <laughs> bana <laughs> evet yani saldırmayı göze alıyorsanız başarılı olamazsanız nelerin olacağını da ananızın babanızın ananız babanızın başına nelerin <laughs> bunlar tabii ki de şey yapmak gerekiyor yani. Yazık olmuş. <laughs> Evet ben yetenekliyim bana işte ya.
İşte sonsuzluk taşı problemi nedir? Gördüğünüz gibi görünürde güçmüş falan ama olumsuz yanları vardır olayların, tersi durumlara düşebileceğin. <laughs> Görünürde en güçlüsü The One Above All, yani gerçeklik taşı kaldı. Onun tersi bir durumu var mı diyebilirsiniz ama en azından ölümsüz olduğunu söyleyeyim. Çünkü öyle otomatik olarak boyut atlıyor. Orada canlanıyor. Tekrar geldiğinde aynı eskisi gibi görünüyor. O şekilde işliyor fizik kuralları diye anladım yani. Burada The One Above All zirve de aile ama yani sonra Vision gelir. Sonra mor taş gelir sanırım. Sonra Ela taşı gelir. Öyle gider yani işte. Sonra güç, zaman vesaire diye gidiyor aşağı doğru ama <clears throat> öyle bir şeylerdi yani güç sıralaması. Dediğim gibi yetenek işi. Ben Vision kendim beni öldür... Ya tamam. Yani sonunda öldüremiyorlar ama söylüyorum için öldüremiyorlar yani. Çünkü yetenekliyim. Hatta büyü yapıyorum ben. Farklı çeşitli büyülerim vardı yani. Programlama gibi yani. Kendini bir cihaz gibi düşünüyorsun. Kendini programlıyor ya da evreni cihaz gibi düşünüyorsun. Programlıyorsun. Bir bok yapamıyorlardı. Öyle ya, yetenek işi. Tabii ben daha çok o ara Vision. Şimdi ben Ela Taşı'nı zaten Vision'dım ben. O ara Ela Taşları ortaya çıktı. Hani hem Vision hem Ela Taşı'nı biraz kurcaladım ama ben burada Vision olmayı da seçtim tekrardan. <laughs> Anlatabiliyor muyum? O yüzden hani şimdi Ela Taşlarla ne yapılır? Tabii biraz ne yapılır? Biraz şey yaptım tabii ama hani öyle yani. Ben Vision kendi öyle yani programlardım. Kendim de programlarım. Gezegenlerde, yıldızlarda da konuşuyorum. Bildiğin yıldızlarla sohbet ediyorum yani. Ses geliyordu yıldızlardan. Ben de karşı ses yolluyordum. Programlıyordum. Değiştiriyordum yani. Programla zaten radyasyonsuz gerçek taşlarını öyle çıkarttım galiba ortaya yani. Dedim dağıl dedim, dağıldı yıldız. <clears throat> Bilmiyorum bir şeyler ben.
Sonsuzluk taşı problemi, gerçek taşı dışındakilerin problemi sanırım kurşun ve benzeri orta dünya yüzükleri kanlarını karıştırınca öldürmesi, komaya sokması, artık ne dersiniz, koma da olabilir ama yani ölüyorsun artık. Şimdi orada kurşun yedikten sonra amuda koyabiliyorlar yani inşallah. Devam edinken benim koyamıyorlarmış demek. <clears throat> Ama dediğim gibi hani diğer şeylerini de koyamayabilirler. Hani mesela güç taşlar dediğim gibi o kurşunun derilerinin altına şey yapmak biraz zor olabilir çünkü orada düz en basitinden enerji artar, güç artardan o kurşun vücut derisini delip de kanına falan mesela yani olursa kurşunu kanla karışırsa tamam mı, ama karışmama yolları da var kendilerince. Şimdi güç taşları da o şekilde bir şey. Yani. Güç taşların derilerinin altına geçmiyor zaten kurşun ama hani geçebilir şimdi, değişiyor anladım yani. İnsan şunu olur ama. Mesela ben de öyle, ben de kendimi otomatik olarak saldırı olduğu zaman otomatik olarak şey oluyorum. Geçirgen oluyorum. Sonra bakıyorum. Şimdi ben hem zaman dilimi atlarım hem metafizik alanlarına bu bağımsız zaman dilimi o su oraları geçebiliyorum. Şimdi bir hikaye daha gelecek. Vision King'ini bahsediyorum. Geçme konusunda sıkıntı yok. Birçok yere geçiyorum zaten. Yani hatta bir metafizik alanından daha bahsedeceğim. Bunda Vision Can buldum yani. Vision Can geçtim. Normalde metafizik alanlarına metafizik silahıyla geçiliyor. Hani o neden oluyor. Ama ben metafizik silahsı olarak Vision Can geçebildim mesela. Öyle bir yerlere geçmek falan problem yok ama kurşun yenirse, kana karışırsa kurşundan mokoko olunuyor yani. Orta dünya yüzüklüğüyle yani kurşun olanı yapılan bir de bakır sanırım. Ama diğerlerini bilmiyorum yani. Kurşunu da denedim sanırım.